Evet, bu arada sizin gibi birçok sanatçı da bu direnişe destek veriyor. Şimdi onlar sahnedeler. Bir dönelim bakalım sahnede ne var.
Merhaba çapulcular! Hiçbir korku, hiçbir korku. Doktor lazımmış arkadaşlar. Bir yaralı arkadaşımız var galiba. Müdahale edildi mi? Edildi mi? Tamam mı? Doktor gerekiyor. Aranızda var mı doktor? Doktor lazım acil olarak.
Değerli dostlar, hemen bir doktoru ellerin kalktığı yere hızlıca gitmesini istiyoruz. Yol açtılar. Hemen bir doktor. Hemen bir doktor. Geliyor, geliyor.
Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Sağ olun. Hiçbir korku halkını ve vatanını satanın korkusu kadar büyük olamaz. Onun içindir ki Atatürk'ümüz yıllarca korumasız halkının arasında el ele diz dize dolaşırken bir başkası her gittiği yere koruma ve polis ordusuyla gider. Arkadaşlar, yıllarca atam izindeyiz, izindeyiz, izindeyiz atam diye bağırdık, duyduk. Yeter artık. İzinler bitti, izinler kaldırıldı. Herkes görevinin başına. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Evet. Ve bunu ilk duyan, bu izni kaldıran, alınlarından öpülecek Gezi çocuklarıdır.
Onlar bizi de uyandırdılar. Biz 68 kuşağı olarak biraz uykudaydık. Onlar bizi de uyandırdılar. Hepsini sevgiyle selamlıyorum. Ve birinci Gaz Adam Festivalimiz hepimize kutlu olsun diyorum. Sağ olun.
Faşizme karşı omuz omuza.